Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yeşilçam oyuncusu Ali Güney maalesef hayata veda etti. Yeşilçam'da Bin Defa Ölürüm, Kanun Kanundur ve Bir Pazar Günü filmlerinin yanı sıra Geniş Aile, Leyla ile Mecnun ve Arka Sokaklar gibi televizyon dizilerinde oynayan Ali Güney yaşamını 66 yaşında kaybetti. 3 gün önce nefes darlığı nedeniyle hastaneye kaldırılan Ali Güney bu sabah hayatını kaybetti. 66 yaşındaki oyuncunun cenazesi yarın ikindi vaktine müteakip Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Ayazağa Mezarlığı'na defnedilecek. Ali Güney'in sanat hayatı. Şanlıurfa Siverek'te 1 Ocak 1956'da dünyaya gelen Ali Güney küçük yaşlarda İzmir'e gitti. 16 yaşında fotoroman senaristliğine başlayan oyuncu 1973'te sinemaya adım attı. Yeşilçam sinemasında 40'a yakın filmde prodüksiyon amirliği ve yönetmen asistanlığı da yapan usta oyuncu kötü adam rolleriyle tanındı. Oyuncu Güney 1990'lı yıllarda tiyatro oyunlarında rol aldı ve İstanbul Yeşilçam Tiyatrosu'nu kurdu. Çok sayıda usta oyuncuyla aynı sahneyi paylaşan Güney, okullarda gezici tiyatro yaparak minik yüreklere tiyatro aşkını vermek için çabaladı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de usta oyuncumuz Ali Güney'e Allah'tan rahmet diliyoruz, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.